Esen rüzgarım ben, yol yakınken geri dönmem. Aşkın yerlisiyim ben, hem de bir göçmen. Medcezir'im ben, elinden.
Kızlar görürüm, kalbim sızlar. Bodrum'da yepyeni aşklar. Aşığım senin şu gözlerine. Tavlıyorsun beni sözlerinle.
He? Mən Azərbaycana gəlmek isterim. İsterim. Hemen çeviriyor devam. Ama şartlar şu anda buna müsaade etmiyor. Ama indiki şerait buna imkan vermir. Vermir şu anda. İndi. İndi olmaz. Halledeceğiz. Allah Trakya'ya kaydı be. İndi imkan vermir. İndiki şartlar imkan vermir. Allah'ıma şükürler olsun. Allah'ımla bu aralar aram çok iyi var ya bak, ben hep iyi insan oluyorum, o da benim yüzüme gülüyor. Yani kendi videomdan ikinci elenen olmak istemezdim.
Bounce when she walk, then bounce when she walk, bounce when she walk, clap when she walk, clap when she walk, clap.
Gitme son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar.
Değil mi? Utanmadan bir de soruyor, benziyoruz değil mi? Hadi canım hadi öte.
Enerjimiz geldi. Arkadaşlar enerjimiz geldi. Bir saniye dur, gelme gelme.
Kariyere kalsın canım da olsa bitmeyen değil. Nasıl bir sinerji? Tek lütfuma yanımda mı değil? Hanginiz ikinci? Allah lütfuma bitmeyen bu enerji.
Yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umurumda mı değil hiç? Hanginiz ikinci? Allah lütfen bana bitmeyen bu enerji.
Bence
Sen öyle gün yüzü görme, o yılanı besle koynunda. Kusuruma bakma, bizde de böyle, her şeye yok ki eyvallah.
Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter.
Sıla gelsin. Sıla içeride kitap okuyor. Rahatsız edemem arkadaşlar. Kitap okumak kutsal.
Ya ne yapıyorsun ya? Bak vallahi
Allah sinir krizi geldi.
Ben gidiyorum.
Vallahi sinir krizi geldi, bir daha Hayır, bir daha gelirken saçlarını topla buraya.
Beni burada istemiyor. Ya sen saçımı niye
Kafama kafama geliyor, kafama kafama geliyor buraya.
Dört yamansızım var inceden ince, vatanca bayrakça törece dince. Dört yamansızım var inceden ince, vatanca.
Buraya hiçbir şey yokmuş gibi koyalım. Arkadaşlar şimdi her şey tamam. Tek yapmam gereken Sıla'nın duşa girmesini beklemek ve duştan çıktığı zaman gizli bir çekim yapmak. Bu yüzden sakince bekliyoruz. Arkadaşlar Sıla şu anda duşa girdi. Şimdi duştan çıkmasını bekleyeceğiz. Ve ondan sonra şaka başlıyor. <laughs> Efendim?
Ne yaptın ya?
Sıla bir abone ister misin ya?
Abi yürü git O kadar yıkandım.
Ya bir abone iste, bir abone ister. Oha kızım, telefona nasıl vurdun ya? Abicim bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz kız, bir tane un attı bu. Un kız un. <laughs> Arkadaşlar. İyi misin? İyi misin lan?
Ayağıma geldi.
Harbi mi? Sakın başınıza bir şey gelmesin, tamam mı?
Hani rap falan söylüyordun.
Nasıl Tamam arkadaşlar.
Hadi söyle.
Koydum nokta ben. Tamam hadi öpüyorum ben seni. Neden gelecekler? Kaldır biraz elini kısa.
Ben koyarım.
Sen evde kalırsın ha.
Yok sana ne, sana ne. Ben zaten evlenmeyeceğim. Yorum yapma benim.
Oralarda mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı saz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum ki.
Benimi anlıyor, seviyorum sanıyor. Köprüleri yıkılır, kaldırıp kenara atılır. Yüzünü unutalı uzun zaman oldu.
O kadar iyi çalışıyor.
İnanamıyorum. Ay inanamıyorum, inanamıyorum.
Çok kötü.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. İnanamıyorum ya.
Ahmet açık ya.
İnanamıyorum. Şokla bir şey.